Evet, e, rahmetli benim de buradan geçmişte e, mülteci olarak gelmiş kişilerden dinlediğim hikayeler vardı. Onlar da e, tabii Drau'yu unutmak mümkün değil. E, en büyük şanssızlık da Drau ile ilgili olarak maalesef gerçekler seksen yıl sonra gün yüzüne ortaya çıkmaya başladı. Bu tarih açısından büyük bir kayıp olsa da bundan sonrası için bir arşiv vesikası niteliğinde olacak olan bu çalışma, bu proje için başta Kafkas Vakfı olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hocalarımız görüşlerini paylaştılar, akademik çalışmalar yapıyorlar. Ben de bu katliama, bu katliama ve güç, göç, göçe tanıklık etmiş kişilerden dinlediğim hikayeleri kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Uzun bir yolculuk olduğundan bahsetmişlerdi ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşın kaderinin değişmesi ve Rusların özellikle İngilizlerle yaptığı Yalta Konferansı sonrasında çok sayıda Kafkas mültecisinin tekrar iade edilmesi, hayatlarını kaybetmeleri, bir kısmının daha önce de hocalarımın anlattığı gibi ırmakta boğulmaları kaçarken, bir kısmının ormana sığınması ve bu ormana sığınanların hayatlarının bir kısmını Türkiye'de, Batı Avrupa'da, Amerika'da devam ettirmesi, günümüzde e, tanıklık etmeleri büyük bir olaydır. Tarih tekerrür etti. Birinci Dünya Savaşı'na sahne olan bu coğrafyada tekrar İkinci Dünya Savaşı'nın yaşanması ve sayısızca insan hayatını kaybetmesi artık gelecek için ibret alınması gereken bir durum olmakla birlikte özellikle Türkiye coğrafyasının güneyinde ve kuzeyinde yaşanan savaşlar gelecekte bu tarz olayları tekrarlamaması açısından önem arz etmektedir. Ve bu konuda dünyadaki bütün ülkelerin de taşın altına elini koyması gerektiğini gösteriyor. Bugün burada birçok hikaye gördük, sahipsiz mezarlar gördük. Bu sahipsiz mezarlar araştırılıp gün yüzüne çıkarıldığında belki yazılacak nice senaryolar, nice Oscar'lık filmlere konu olacaktır. O yüzden bu çalışmaların tekrarlaması çok önem arz etmektedir. Bu projeye katkı sağlayan Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı olmak üzere Kafkas Vakfı yönetimine ben kendi adıma teşekkür ediyorum. En önemlisi de bu katliama, bu göçe şahitlik olmuş olan kişilerin özellikle hayatlarının belli bir kısmını sır olarak saklamaları da yaşadıkları travmanın en büyük göstergesidir. Umarım bu duyulan hikayeler bir gün su yüzüne çıkar ve e, bütün insanlar acı gerçekle yüzleşir.
Peki siz hatırlıyor musunuz o görüştüğünüz kişiler neler anlatıyordu? Hangi hikayelerine şahitlik yaptınız? Ee, çok anlatıyorlar mıydı? O hayatın yorgunluğu yüzlerinde var mıydı?
Yani şeyi bir tane görüştüğüm kişi değil de oğullarından dinlediğim hikayeyi anlatayım. Bu göç esnasında artık belli bir saatten sonra ormanda yürürken kucağında çocuğuyla yürüyen anne baba ve erkek çocuklarıyla yürürken artık takatları bitmiş ve gerekirse çocuğumuzu bırakıp devam edelim gibi bir fikir doğmuş. Daha sonra annenin öleceksek beraber öleceğiz, yaşayacaksak beraber yaşayacağız gibi bir hikayesi ve acı bir hikayesi vardı.
Yaşamak nasip oldu, hayatları kurtuldu. Fakat tabii onlar kurtulan insanlardan şanslılarından bazıları. Bazıları ise maalesef yolda hayatlarını kaybettiler. Salgın hastalıklar, işte ormandaki vahşi hayvanlar vesaire şeyler. Dolayısıyla e, acı hikayeler vardı bunlar içerisinde. Bir diğeri ise yaşayan, tanıklık eden kişi ise özellikle ısrarla birkaç kez hayat hikayesini sormama rağmen e, çok kısa bir e, yani üç beş satırlık bir ifadeden sonra daha da ısrar ettiğimde senin benim anılarımdan başka işin yok mu diye beni terslemiş hatırlıyorum. E, ve e, arka planında derin bir travmanın olduğunu ve tekrardan anlattıkça bu yaranın kanayacağına dönelik bir izlenim edinmiştim. Dolayısıyla da onlara rahmet diliyoruz. Umarım bu tür olaylar bir daha yaşamayacaktır.
İsterseniz.
Öncelikle kültürlerine sahip olmalarını tavsiye ederim. Dün İlber Hoca ile görüştüğümüzde de Kafkas halklarından olduğumuzu öğrendiğimizde ana dilimizi sormuştu. Ana dil meselesine çok vurgu yapmıştı. Bence bu tür bu tarz kültürlerin gelecek nesillere aktarılabilmesi için öncelikli olarak dilin korunması gerekir. İkincisi gönüllülük faaliyeti bence çok önemli. Nitekim bu Kafkas Vakfı'nın bu seyahat öncesinde, bu proje öncesinde gerçekleştirdiği bir gençlere yönelik bir gönüllülük projesinde de bu konu ele alınmıştı. Ve çok büyük bir farkındalık oluşturdular. Bence gençlerin günümüzde yapacağı en büyük sosyal etkinliklerin bir tanesi gönüllülük faaliyetlerine katılmaları ve kültürlerini gelecek nesillere aktarmaları gerekir. Bu şekilde bir izleyecekleri yollar onları hayatta daha başarılı kılabileceği gibi daha paylaşımcı, daha beraber hareket edici bir noktaya da getirecektir ve başarılar da artacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum Kafkas Vakfı'na. Beni de aranızda bu projeye dahil ettiğiniz için. Umarım sonuçları da bütün ülkemizden de faydalı olacaktır.